Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kanal 7'nin günlük dizisi Emanet'in yeni bölümünde neler yaşanacağı merak konusu. Yaman ve Seher arasında yaşananlar giderek alevlenir. Yaman gerçekleri duymadan rahat etmeyecektir. Hatta bunu Seher'in kaza geçirmesinden sonra da sürdürdü. Ancak kısa bir süre sonra bundan vazgeçti. Seher'i çok seven Yaman en çok ondan yaralandı ve bir an önce Nedim'den doğrulara ulaşmak istiyor. Bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güle güle.